Kentsel dönüşüm yasası kamuoyunda tartışılmadan hızla geçti. Şimdi yansımaları kabul edildikten sonra ortaya çıkıyor. Bazı kimi muhalif medyada biraz görebiliyoruz ülkenin yoğun gündemi içerisinde. Şöyle, şimdi bahsedilenler ne? Bir kere en temelde ne vardı? 3'te 2 çoğunluk değil artık bina sakinlerinin %50 artı 1'i. Şimdi bu noktada ben hep şunu soruyorum. Şimdi 3'te 2 idi. Daha önce 3'te 2 indirilmişti. Şimdi 50 artı 1'e indirildi. Neden? Çünkü bu kentsel dönüşüm yasasında en temelinde iktidarın savunduğu tez şu: hızlandıracağız. Evet, hızlandırıyorsun. Şimdi daha çabuk karar alınsın. Yani az kişiyle de. Peki mesela bir süre sonra, bir yıl sonra, 2 yıl sonra, 3 yıl sonra bu hız kesildiğinde 50 artı 1'den nereye gideceğiz? Mesela kat maliklerinin %40'ı kabul ederse olacak mı? Daha sonra %30'u, 20'si de kabul etse, bir kişi de kabul etse falan. Yani bu nereye kadar gidecek? Daha önce 3'te 2 çoğunluk dediğinizdeki endişeniz neydi? Niye o zaman salt çoğunluk dememiştiniz? Bir şeyden endişelendiniz de 3'te 2 demiştiniz. Peki ne oldu da o kırıldı şu anda? Deprem endişesi demeyin lütfen. Şimdi insanların en temel sıkıntısı, yani kimse eski bir evde oturmak istemiyor. Nedir sıkıntı? İnsanın parası yok, gücü yok. Yani 10 yıl biz kredi vereceğiz. Ya 10 yıl kredi vereceksin, 2 milyon lira borca sokacaksın insanın. Böyle bir gücü yok ki. İnsanlar 2 milyon liralık borca girip bunun kredilerini ödeyebiliyor olsalar 2 milyonluk araba alırlar, arsa alırlar, Anadolu'da ev alırlar falan. Yani böyle bir gücü yok ki. Olmadığı için ya kimse 40 yıllık 50 yıllık binada oturup da oh çok iyi bu konfora ben değişmem hiçbir şey falan demiyor ki. İnsanların ekonomik gücü yok. Peki şimdi ne olduğunu duyuyoruz medyadan. İşte devlet ortak olacak. Eğer kredi ödenemezse devlet arsada ortaklardan bir tanesi olacak. Ama kat maliği vefat edene kadar orada oturacakmış ama mülkiyet devletin olacak. Zaten insanlar bundan endişe ediyordu. Mülkünü kaybetmekten endişe ediyordu. Peki bu insanların bu endişelerini giderdiniz mi? Biz bir yasa çıkarken 80 milyon olarak tartıştık mı? Mesela benim böyle bir endişem vardı ve hala var. Giderdiniz mi yasa çıkarken? Ya sen böyle diyorsun, ben toprağımı mülkümü kaybedeceğim diyorsun ama ya o öyle değil ki diyor musunuz bana? Demiyorsunuz. Biz 200 kişi 300 kişi el kaldırdık. Yasa geçti, kabul edildi, uyacaksın gibi bir sistem var ya. Böyle bir sistem olur mu? Böyle bir demokrasi anlayışı olur mu?
Biz bu endişelerimizi kamuoyunda tartışmadan biz hızlandırıyoruz, hızlandırıyorsunuz. Hep sermaye adına hızlandırıyorsunuz, müteahhit adına hızlandırıyorsunuz. İşte tebligatları hızlandırdık, daha çabuk yıkılacak, daha çabuk yapılacak, o hızla yıkılacak. Tamam, bunlar hep sermaye, hep müteahhitin işine gelen. Peki vatandaşın işine gelen ne? Vatandaşın evi yenileniyor. Nasıl? Para verirse. Zaten para verirsem yenileniyor. İşte o param yok, param yok. Ya işte sıkıntı orada. Yani bir yasa çıkarken hani 80 milyon daha önce tartışsak, konuşsak, hep de sermayeden yana olmasa bu çıkan yasalar falan.